Arkadaşlar merhaba. Bugün 30 Aralık Pazartesi, hepinize iyi akşamlar. Bugün borsamızda pay geri alımı yapan şirketlerin haberlerini sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi Tekfen Holding pay geri alımı yapmış. Ne kadar alım yapmış bir bakalım. Tekfen Holding 30 Aralık 2024 tarihinde ortalama 68 TL 47 kuruştan 55.000 TL nominal değerli Tekfen payları geri alınmış. Gerçekleştirilen işlem sonucunda geri alınan payların nominal değeri 10 milyon 450 bin 334 TL'ye ulaşmış. Şirket sermayesinin oranı %2.82'ymiş arkadaşlar. Burada geri alınma konu azami pay sayısı 18 milyon 500 bin adet. Oradaki rakama biraz daha var arkadaşlar. Özata Denizcilik'in yeni iş ilişkisi haberi paylaşılmış. Bu akşam saat 21.41'de paylaşılmış. Haberi de sizlere aktaracağım. Şirketimizin halka arz öncesinde yurt dışında mukim bir şirket ile imzaladığı gemi takim bakım sözleşmesi ve halka arz sonrasında yine yurt dışında mukim bir şirket ile imzaladığı gemi takim bakım sözleşmesi olmak üzere iki gemiye ait gemi takim bakım sözleşmeleri kapsamında gemilerin tamir, bakım ve onarımı başarıyla tamamlanarak müşterimize teslim edilmiş. Burada 3 milyon 122 bin dolar ve 3 milyon 550 bin dolar tutarında olmak üzere toplam 6 milyon 672 bin dolar. Bu da TL ile bakıldığında 235 milyon 433 bin TL yapıyormuş arkadaşlar. Bu tutarda gerçekleşmiş. 2023 yılı hasılatın oranı yaklaşık %9.8'miş. Yeni işinde ciro ve karla olumlu etki olacağı belirtilmiş. Bu haber Özata Denizcilik Sanayi ve Ticaret AŞ'nin bugün saat 21.41'de paylaşılan haberiydi. 235 milyon TL'lik gemilerin tamir, bakım ve onarımı başarıyla tamamlanmış. Pay geri alımlarında Kervan Gıda'nın pay geri alımı var. Kervan Gıda Sanayi ve Ticaret AŞ bugün 50 bin lot pay geri alımı yapılmış. 2 TL 28 kuruştan alım yapılmış ve şirketin sahip olduğu Kervan Gıda payları 28 milyon 196 bin 737 adete ulaşmış. Şirket sermayesinin oranı %1.31 olmuş arkadaşlar. Lokman Hekim pay geri alımı yapmış. Lokman Hekim 30.12.2024 tarihinde 15.000 adet pay almış. 18 TL 05 kuruştan alım yapılmış ve şirketin sahip olduğu paylarda sermaye oranı %2.87'ye ulaşmış. Lokman Hekim paylarını toplamaya devam ediyor. Tedbir getirilen bir hisse var.
Ulas payları. Ulas payları 31 Aralık 2024 tarihli işlemlerden seans başından 30 Ocak 2025 tarihli işlemlere seans sonuna kadar emir paket tedbiriyle işlem görecek ve ilgili payda daha önceki aşamalarda uygulanan tedbirlerde kredi işlem yasağı ile brüt takas tedbirleri emir paket tedbirinin uygulandığı süre boyunca devam edecekmiş arkadaşlar. Ulas paylarına tedbir getirilmiş. Bir tedbir haberi de BMC Birleşik Metal arkadaşlar. BMSTL hissenin kodu. BMSTL payları 31 Aralık 2024 tarihli işlemlerden seans başından 30 Ocak 2025 tarihli işlemlere seans sonuna kadar kredi işlemlere konu edilemeyecekmiş. Evet, iki hisseye tedbir getirilmiş. Alark Holding ile alakalı pay geri alım haberi var. Alark Holding 30 Aralık 2024 tarihinde 215.000 adet pay geri alınmış. Ortalama fiyat 92 TL 84 kuruştan alım yapılmış arkadaşlar. Ve şirketin sahip olduğu Alark paylarının toplam nominal tutarı 8.922.343 TL'ye ulaşmış. Bu paylar sermaye oranı %2.05 olmuş arkadaşlar. Bir haberde Azimut portföyü arkadaşlar. Naten hissesi almışlar. 30 Aralık 2024 tarihinde Natürel Yenilenebilir Enerji Ticaret AŞ payları ile ilgili olarak ortalama 64 TL 33 kuruş fiyat seviyesinden 15.000 adet alış işlemi kurucusu olduğumuz fonlar tarafından gerçekleştirilmiş. Bu işlemle birlikte Natürel Yenilenebilir Enerji Ticaret AŞ sermayesinde kurucusu olduğumuz fonların toplam pay oranı 30 Aralık 2024 tarihi itibariyle %5 olmuş. Azimut Portföy Naten hissesi almış arkadaşlar. Yeni Gimat Gayrimenkul pay geri alımı yapmış. Yeni Gimat Gayrimenkul de bugün 23.930 adet pay almış. 61 TL 75 kuruştan alım yapılmış, ortalama fiyat bu. Ve şirketin sahip olduğu Yeni Gimat Gayrimenkul paylarının toplam nominal tutarı 8.156.701 TL'ye ulaşmış. Bu payların sermaye oranı %3.37 olmuş. Meditera Tıbbi Malzeme Sanayi ve Ticaret AŞ. Burada açıklama şöyle: şirketimiz Sermaye Piyasası Kurulu'nun ilgili mevzuatı hükümlerince yönetim kurulu kararı ile açıklanan geri alım programı kapsamında 9.01.2023 ile 3.07.2023 döneminde 1.316.203 adet hissesini Borsa İstanbul'da geri almıştır. Bu şirket sermayesi oranı %1.1. Şirketimiz geri alınan payların elden çıkarılmasına yönelik 26.12.2024 tarihli duyurusunda Borsa İstanbul'da 166.015 adet pay satışı yaptığını duyurmuştu. Geri alım programı kapsamında alınan paylardan kalan 1.150.188 adet payın tamamı 30.12.2024 tarihinde Borsa İstanbul'da özel emirle blok satış yöntemiyle pay başına 45 TL fiyatla kurumsal yatırımcıya satılmış. Bu da satışmış arkadaşlar. Meditera hisse satışı yapmış. 1 milyon 150 bin 188 adet pay 45 TL fiyattan satılmış. Bu işlemle birlikte şirketimizin geri alım programı kapsamında almış olduğu 1 milyon 316 bin 203 adet hissesinin tamamı satılmış arkadaşlar. Bu da kurumsal yatırımcıya satılmış. Tabii bu yatırımcı alan yatırımcı 45 TL'den bu hisseyi alan yatırımcı zarar etmek için sanırım almıyordur arkadaşlar. Bir bakalım METTR bugün nasıl fiyatlanmış? METTR düştüğünü düşünmüyorum. Yükselmiştir. Evet bakın yükselmiş. %7,5 yükselmiş. 51 TL 6 kuruştan fiyatlanmış bugün kapatmış. %7,5'da yükselmiş. Ama tarihinde en yüksek seviyelerinde. Şurada artık Golden Cross olmuş hisse. Yani 35 TL'lerde Golden Cross olmuş. 35 TL'den hisseyi 51'lere kadar Golden Cross'tan sonra %47 çıkmış. Yani 5 ayda Golden Cross'tan sonra hisse %47 yükselmiş. Mogan Enerji payları ile ilgili bir alım var. Ortan Menkul ve Gayrimenkul Yatırım Anonim Şirketi almış. Yönetim Kurulu üyesi ne kadar hisse almış? 30 Aralık 2024 tarihinde ortalama 10 TL 42 kuruştan 40.000 TL nominal değerli hisse alış işlemi yapılmış. Ve 30.12.2024 tarihi itibariyle Mogan Enerji Holding AŞ sermayesindeki paylarım %0.017 sınırına ulaşmış. Şimdi bir haberde İzmir Demir Çelik'le alakalı. Burada İzdemir Enerji Elektrik Üretim AŞ pay satım işlemleri hakkında. Şimdi açıklama şöyle: 30.12.2024 tarihinde İzdemir Enerji Elektrik Üretim AŞ payları ile ilgili olarak 4,5 TL fiyattan 219 milyon 935 bin TL toplam nominal tutarlı satış işlemi kurumsal yatırımcılara ortaklığımızca gerçekleştirilmiştir. Bu işlemle birlikte İzdemir Enerji Elektrik Üretim AŞ sermayesindeki paylarımız %54.31 oranına düşmüş. 219 milyon pay satışı yapılmış. Normalde 1,5 milyar pay varmış ellerinde. Gün sonu satış sonrası 1 milyar 327 milyon 347 bin TL nominal tutarlı pay kalmış ellerinde. İzdemir Enerji'ye de bir bakalım. İzdemir Enerji İzemir'e bakacağız arkadaşlar. Evet, İzdemir Enerji de bugün %0.21 yükselmiş.
4 TL 81 kuruştan kapatmış. Yani hisseyi 18'lerden 4.81 şu anda arkadaşlar. 18.46'dan çok ciddi bir düşüş yapmış hisse. 4'lere kadar düşürmüşler ama bundan sonra artık görünüm büyük ihtimalle olumlu olur diye düşünüyorum. Yani Golden Cross olursa çok daha güzel olur. Şu 50 günlük şu 4.82'den geçiyor. 200 günlüğü kesse, 5.33'ü kesse hisse fiyatı da 5.33'ün üstüne attığında güzel olabilir arkadaşlar ama hisseyi ciddi anlamda düşürmüşler. Ve yüklü miktarda da kurumsal yatırımcılar bu hisseyi almış arkadaşlar. Yani şirket satış yapmış ama sonuçta bu kadar hisseyi alan var. 4 TL 50 kuruştan alan var. Bunu da düşünmek lazım. Hadi satan diyelim, paraya ihtiyacı var. Sattı. Alan herhalde kazanmak için alıyordur. Bunu da düşünmek lazım. Tabi burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Sizler istediğiniz şirkete istediğiniz şekilde yatırım yapabilirsiniz. Sadece burada şirketlerin haberlerini sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Burada belirttiklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.